Buradan eski Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Allah belanı versin. İnşallah iki yakan bir araya gelmez. Rabbim o yüzünü hiç güldürmesin. O aldattığın kızların da belası ahı senin üstünde. Şerefsiz, haysiyetsiz, yüzsüz.
Ay,
Ben diyorum ki iyi ki beni terk etmişsin. Çünkü sen terk etmeseydim şu ankiyle karşılaşamazdın. Sana aferin diyorum. Buradan inşallah hiç mutlu Bu arada.
Oy, çok koyar bu arada.
Yok abi.
Bu arada sevgili
<laughs> Yok abi, sağdaki çok tatlıyım, yok abi. Oğlum bu ne?
Ortadaki reis yalnız ağır koydu. abi yani.
Ağır koydu Evet, ağır koydu.
Terk etmişsin çünkü sen terk etmeseydim şu ankiyle karşılaşamazdın.
Öyle ama o da unutamamış, hala laf atıyor.
Sana aferin diyorum. Buradan inşallah hiç mutlu olamazsın bu arada.
Yok abi.
İşte hiç mutlu olamazsın demek yerine
İşlemeyip Yoluna
tam tersini söyleyecekti. Sana da mutluluklar diliyorum ama o karakterinle kimle mutlu olabileceğin konusunda da pek emin değilim deyip böyle tatlı tatlı alttan alttan.
öyle.
Bu arada sevgilin çok çirkin, ben sana söyleyeyim yani.
İçerlemiş.
Sıçtı şu an yani. Bununla şu an mesela şu an bozdun. Şu an bozdun.
Teşekkürler.
O kızların hepsinin adını öğrendim. Hepsinin.
Biz daha güzeliz.
Buradan eski sevgilinize ne
Ya ablalar niye böyle yaptınız ya?
söylemek istersin?
Yarıda kestilermiş güzel olacak.
Allah belasını ver.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Ben bela okuyamıyorum mesela. Gerçekten bir korkuyorum bela okurken. Yani Allah belasını versin onu diyemiyorum mesela. Çok nadirdir. Çok böyle gerçekten ondan dönüp bana yani sekip bana döneceğine emin olmadığım kişiler hakkında böyle konuşma. Cümleyi yanlış kurdum lan. Be- <laughs> bela okuyup da sekip bana dönebileceğinden korktuğum için kolay kolay bela okuyamam.
Anlamaya çalışıyorum.
Millet çatır çatır okuyor ya.
Versin yani. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Yenisiyle çok mutluyum.
Ben Allah belanı versin diye diyorum.
Çok sakin söyledi.
Yok benim.
Yenisi var mı?
Yenisi de yok. Yedi yılımı aldın. <laughs> Geri ver onları. <laughs> Geldin gülen lanet olsun.
Gittiğin yeri mutlu et. Benden uzak ol Allah'a yakın.
Vallahi
Bak gördün mü erkeklerin çok net ha.
Ama kafa da sallanıyor bak.
Evet.
Racon var.
Racon var, gittiğin yeri mutlu et.
Onu hala sevdiğimi söylemek istiyorum. Yani
Aga.
Aga.
Allah nasıl mutlu ediyorsa onu öyle yapsın abi.
Helal lan bak işte doğru duruş budur ya.
Geldin gülen lanet
Görüyor musun çocuğu?
Gittiğin yeri mutlu et. Benden uzak ol Allah'a yakın.
Vallahi abi onu hala sevdiğimi söylemek istiyorum. Yani Allah nasıl mutlu ediyorsa onu öyle yapsın abi.
Onun anasını avradını s**eyim.
Allah onun belasını versin. Ben varken başka kızlarla sürtüyor, tamam mı? Ben varım yani, kalp ota da konuyormuş boka da. O gitti otu seçti. Ay boku seçti, burada ot benim. Hiçbir şey demiyorum, yazıklar olsun ona. Allah belasını versin. İnanmıyorum ya gerçekten. Allah bütün erkeklerin de belasını versin. Bunu söylüyorum.
Ben
Oo, bizim ne suçumuz var amına koyayım?
Abi niye biz bela okuyoruz ya? Abi bunları biz söylesek var ya ağzımıza sıçarlar amına koyayım ya. Asarlar bizi ya.
Ya bir şey diyeceğim abi. Bu bela sekiyor olsa illa birimizden seker şimdi bu ablaya bak. Bütün erkekler diyor üç buçuk milyarın birinden mi sekmiyor ya?
Abi nerede erkek hakları ya?
Sekmiştir Johnny.
Bela okumayın bu arada. Harbiden bela okumayın abi. Allah'a havale edin gerekirse.
Ben evde televizyon izliyorum.
Valla benim bir sürü eski sevgilim olduğu için hangi birine ne söyleyebilirim?
Oh yeah.
Ben eski sevgilimi seni çok sevmiştim değil mi, yeterli.
Helal lan kız.
Allah belasını versin amına koyayım. Nefret ediyorum ondan.
Yandaki fiştiklemiş bak, o arayı kesmişler.
Abi eski sevgilim dedin, kaşar kokusu aldım ya. Yapma böyle.
Ya oğlum.
Beni aldattı abi. En yakın arkadaşımla aldattı abi. Abi fotoğrafı gördüm, hikayesini de bana gizlemişti. on bir aydır seviyordum kızı, bir gün de gidip yakın arkadaşımla buluşmuş. Ya olan kaşarlığa bak.
Abi Yakın arkadaşım dediği de yanındakiymiş, düşünsene.
Eski sevgilim maçı.
Hadi gidelim bro.
Plot twist olmaz mıydı?
Düşünüyorum böyle on iki on üç yaşlarım, on beş yaşlarım falan. Böyle değildik ya. Vallahi değildik.
Yok ya abi.
Ya ben okula gidiyordum, spora gidiyordum.
yani...
Yoktu böyle şey.
Hayır canım, biz de laf ediyorduk, biz de kavga ediyorduk, biz de bela okuyorduk belki ama yani.
Ay, Ben.
Ne bileyim abi.
Hiç sevmezdi. Ben çok severdim. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde ben tribe girmiştim. Tatlım bu kadar abartma ya der. Ulan neyi abartmayayım be? Maç lan bu maç. Dümbük.
Eski sevgilime buradan yolun açık olmasını söylerim. Sonuçta geçmişte yaşadığımız bir şeyler var. Herkes birbirine saygılı olmalı bence bu konuda.
Helal kardeşim.
Eski sevgilim
Helal kardeşim.
Olmadı ki amına koyayım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamadım.
Ses patlıyor.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Oğlum sarı mikrofon okumuyor musun amına koyayım ya? Adamsın reis, ver bir yumruk.
Buradan eski sevgiline seslenir misin?
Elendim ya. Şu an elendim. <laughs> Seslenmek istemiyorum.
Hiç eski sevgilim olmadı.
Yeni oldu mu?
Yeni de olmadı.
Buradan eski sevgiline seslen.
Yol açık olsun diyorum. Yalanlarıyla onu kazanacağıma gerçekleriyle kaybetmeyi göze alırdım.
Allah onun belasını
Yalan ne?
Özlü bir söz abi.
Yani diyor ki yalanlarla benle olacağına gerçeklerle uzakta ol kafası bir şeyler diyor.
Onu kazanacağıma gerçekleriyle kaybetmeyi göze alırdım.
Allah onun belasını
Ama bak ne kadar efendi yaklaşımlar, görüyor musun? Helal olsun çocuklara.
versin.
Abi Allah onun bin türlü belasını versin. Yalanları yüzünden dışarıya çıkacak yüzümüz kalmadı ya.
Benden bir gün yazmadım diye ayrıldı. Bir yılım attı çöpe.
Sarı mikrofonun hayranıyız abi. Adamsınız.
Buradan eski sevgilinize seslenir misiniz?
Yeni sevgilimle çok mutluyum.
O kadar çok var ki hangisine söyleyeceğim bilemiyorum.
Bad boy
Valla diyecek tek bir kelimem var.
Bad boylar ya.
Yolun bahtın açık olsun. Beni kaybettin. Daha iyisini bulacağını zannetmiyorum.
Ben ona çok yanlış yaptım abi. Çok pişman da değilim ama özür dilerim. Ben onun kalbini çok kırdım. <laughs> Kendine iyi baksın yani. Bir öncekine de Allah belasını versin.
Beni bıraktığına pişman
Lan bu aynı çocuk değil mi?
O az önceki velet değil mi?
Aa, şey, şey, şey olan.
Oğlum bu mahalleyi tur atıp atıp geliyor.
Olacaksın.
Ne, ne demiş?
Bir öncekine de Allah belasını versin.
Beni bıraktığına pişman olacaksın.
Olmayan şeye nasıl seslenebilirim? Seslenemiyorum, olmuyor işte.
Benim kolumdan gittiği gün başkalarında mutlu olamaz zaten. Yani bu, o yüzden söyleyecek çok da bir şey yok yani bizde.
Gerçekten bir insanla yani bu kadar oynanmaz. Benim kalbim gerçekten paramparça oldu. Yıkıldım, derbeder oldum. Gerçekten çok üzgünüm. Bir insan insana bunu yapmaz yani.
Artık bıktık. Ee, hayatımızdan gidin. Günler geçse de vakit geçmiyor. Artık bıktık.
Allah mutluluğunu daim etsin. Seçtiği ihtimallerde mutlu olur umarım.
Gidene üzülseydim geleni mutlu etmezdim.
Beni kesip atmak zorunda değildin.
Vay.
Eski sevgilime ne söylemek isterim? E, gittiği yerde mutlu olsun, başka ne diyebilirim ki? Benim gibi birini daha bula- bulabileceğini cidden sanmıyorum ama.
Abi valla çok hatalar yaptı. Yani o kendini akıllı sandı. Bazı şeylerini sakladı ama yani akıllı değildi. Ben onun ne yaptığını her şeyini biliyordum yani. Ha kimse kendini vazgeçilmez sanmasın, akıllı da sanmasın yani.
Ayrılalı dört ay oldu. Ama hala resmi burada. Olur mu dersen olmaz. Niye olmaz? Çünkü istediğin kadar sevebilirsin abi.
O da seni seviyor mu bu kadar?
Emin ol beni seviyor.
Ama neden ayrıldınız?
Yani bazı sebeplerden dolayı diyelim. O bazı sebepler de bizi bir daha barıştırmaz.
Size tekrar dönse?
E dönüyor zaten. Daha dün mesaj attı. Yemin ederim daha dün mesaj attı.
Sen ne dedin?
Ben olmaz dedim. Sebebini ona söyleyemiyorum. Sadece bazı sebeplerden dolayı. Yani ona kalkıp da ben ailevi sebeplerden dolayı ya da başka sebeplerden dolayı diyemiyorum. Kendini suçlu hissetmesin diye. Bak
Ailevi sebep.
Ben onunla ayrıldım ama hala o kendini suçlu hissetmesin diye onu düşündüğümden bazı sebeplerden dolayı diyorum ve mevzuyu kapatıyorum.
Peki onu ne kadar çok seviyorsun?
Vallahi onu harbi çok seviyorum. Harbi çok ağladım onun için. Ama olmaz baba. Olmaz baba.
Sarı mikrofon.
Bilemezsin ne derdi var şimdi, bir şey diyemem.
Aynen öyle.